Herkese merhaba, ben FakeDead ve yepyeni bir mod tanıtımına daha hoş geldiniz. Öncelikle soran olacaktır, ee, tanıttığım modu neden bir daha tanıtıyorsun? Öncelikle ilk tanıtımda her şeyi anlatmamıştık, yarıda kesilmişti. Ee, devam gelsin diye şu kadar beğeni istiyorum demiştim, daha sonra onun iki üç katı gelmiş, ben farkında değilim. Devam etmemişim. Ee, ayrıca modda bir sürü şey değişti, resmen tamamen değişti sayılır mod. O yüzden artık yeni bir tanıtımın zamanı geldi diye düşünüyorum. Şimdi ben e, kendime biraz yemek alayım, daha sonra survival'a geçeyim. Oradan daha kolay olur yapması her şeyi. Şimdi üç tane kitabımız var bunda. E, Materials and You, Materials and You ve de Mighty Smelting. Bu üç kitap e, bize bazı eşyaları yapıldıktan sonra veriliyor. Mesela ilk oyuna girdiğinizde bu kitap verilir. Daha sonra e, burada denilen şeyleri yapmaya başladığınızda ikinci kitap gelir. Ve bu böyle böyle devam eder. Ve bu kitaplar inanılmaz önemlidir. Size çok güzel bilgiler verir. Fırının nasıl kurulacağı, şekilli anlatımlarla, ondan sonra e, bütün bunların nasıl üretileceği. Yani kitaplarınızı kaybetmeyin ve onları sevin. Öncelikle yapacağınız ilk başta dört tane şey var. Tool Station, Part Builder, Stencil Table ve de Pattern Chest. Pattern Chest um, zorunlu bir şey değildir. Fakat isterseniz tabii ki Part Builder'ın yanına koyabilirsiniz. Bu da onun şu kenarında bir tane bölge oluşmasını sağlar ve sizin işlerinizi kolaylaştırır. Şimdi bunu da yapmayı biliyoruz. Blank Pattern bu şekilde yapılıyor. Hepsinin yapılışını göstermeyeceğim. beş tane alalım. Tamam, her neyse. Şimdi e, buralar hala eskisi gibi. Şimdi buradan bakıyoruz. Yapabileceğimiz bir sürü alet var. Hepsine geçeceğiz, merak etmeyin. Mesela ben bir tane kazma yapmak istiyorum. Stencil Table'a gidiyorum. Blank Pattern'ımı koyuyorum. Buradan gerekli malzemeleri seçiyorum. Bir pickaxe head gerekecek. Evet. Çünkü burada şeklini gördün. Şeklinden anlayamıyorsanız da e, kitabınızı açın. Daha sonra bunun için neler gerektiğini görün. Biraz ilerleyelim. Kırmızı kitapta olur ama bu herhalde. Heh, evet. Pickaxe için, yani kazma yapmak için pickaxe head, tool rod ve tool binding gerekiyormuş. Ben buradan onları bulmam lazım. Pickaxe head'i buldum. Şimdi tool rod'la tool binding'i bulmam gerekiyor. Tool binding buldum. İsimlere çok düzgün bakın. Bu tough tool rod. Ama bana tool rod lazım. Bu farklı bir şey. Dikkatli bakın demiştim. Çok şaşırtmacalar olabiliyor. Bu tool rod. Tamam. Bu tam ihtiyacım olan şey. üç tane yaptım. Şimdi eğer ben istersem E, cobblestone, ondan sonra işte flint falan, bunlarla rahatlıkla yapabiliyorum hala. Bakın. Hemen şuraya götürelim. Part builder. Bir tanesini koyuyoruz buraya patternlerden. Cobblestone'u koyunca stone pickaxe oluyor. İşte ne bileyim, um, tool binding'e flint'i koyunca flint binding oluyor. Ondan sonra tool rod'a da yine flint koyayım. Flint koyunca bana flint rod veriyor. Peki, um, aynı şekilde de kazmaları üretebiliyoruz. Ee, çok şey değişti demiştim. Ne değişti o zaman? Onu soruyor olabilirsiniz. İşte size kazma ürettim. Değişen şey şu. Hadi gelin bir de herhangi bir metalle deneyelim. Metal dediğimiz ne olabilir? Mesela atıyorum e, demir. En kolay örnek demir. Demir aldığımda ve denediğimde ne? Artık olmuyor. Neden? Çünkü artık bütün demirleri şu fırında eritmemiz gerekiyor yapmadan önce. Evet. Yani elveda diyebilirsiniz buna. Peki eski tanıtımdan dediklerimi hatırlarsanız şununla yapılıyor demiştim. Blank cast. Peki blank cast nasıl yapılıyor? Normalde brass denen bir maden vardır ki nasıl yapıldığı burada yazar. Brass'in hangi karışımlarla yapıldığı. İşte alüminyum brass, üç tane alüminyum ve bir tane copper'la yapılır. Eskiden onları buraya akıtırdık brass yapıp. Daha sonra o brass'i götürürdük ve burada istediğimiz gibi değiştirip kullanırdık. Şimdi bir bakın. Diyelim ki biz bunları ürettik. Fakat e, burada değişmiyor. Değiştiremiyoruz bile. Evet, artık işler o yüzden birazcık değişti. Şimdi gelin hadi sizle biraz brass üretelim. Ee, bakalım ne gerekiyormuş hemen kitabımızdan. üç tane alüminyum ve bir tane copper'dan brass oluyormuş. Hmm, tamam. O zaman ben on sekiz alüminyum nasıl yazılıyor? Böyle yazılmıyor mu? Heh. on sekiz tane alüminyum altı tane de copper ısıtırım burada. altı. Hı. altı tane de copper. Bunları direkt buraya atıyoruz. Alüminyum kolay ısınan bir şey. Bu fırının kuruluşu gösterildiği için normalde şeyde ben hiç anlatmıyorum. Fakat bakacak olursak e, alüminyumu görebiliriz ve eriyince de sıvıya dönüşecek. Birazdan erir muhtemelen. Heh, bakın pembe bir sıvıya dönüştü. Şimdi ben buraya e, copper'larımı koyuyorum. Copper'lar da eriyor. Bakın şu şekilde gözüktü koyduğum copper'lar. Ee, sanırım copper'lar biraz zor eriyordu. Evet. Ee, ben hemen onlar eriyince geleyim. Pekala. Eridi ve e, içeri baktığımızda içerideki sıvının rengi sarı oldu. Ve burada da görebiliyoruz ki Molten Aluminium Brass diyor. Şimdi artık e, direkt sağ tık yaparsanız buradan sıvı akar, bir süre sonra donar ve size blank cast verir. Bildiğiniz blank cast. Ayrıca kaç tane ingot olduğu da yazıyor artık. Yani on bir tane şunlardan yapmaya yetecek kadar varmış. Şimdi nasıl üreteceğim? Ne yapacağım? Mantık şu. E, mantık kavradığınızda aslında acayip mantıklı bir şey yaptığını görebilirsiniz adamın. Modun yapımcısının. Bakın şimdi. Buraya ürettiğiniz herhangi bir parçayı koyuyoruz. Mesela pickaxe set. Şimdi sıvı bunun etrafını doldurda, dolduracağı için sıvı katılaştığında bu şekli oluşturuyor. Bakın yani şunu demek istiyorum. Buna değmiyor. Etrafını dolduruyor, kuruyor. Ve biz bu ortaya koyduğumuz şeyi geri aldıktan sonra bunun pattern'ı oluşuyor. Tam olarak anlatabildim bilmiyorum ama inanılmaz mantıklı olmuş bu. Gerçekten yani Minecraft'ta çok mantıklı bir şey yapmış adam. Tebrik ediyorum. Mesela sopayı yapmak için de bu şekilde. Ve de e, tool binding yapmak için de aynı şekilde. İnanılmaz mantıklı. Artık üçünü de yapabiliyoruz. Tamam, ben bunu e, sandığımda saklamak istiyorum. Fazladan yaptım dediniz. O da kolay. Koyun bir tane iron buraya. Doldurun etrafını. Artık bu bir ingot cast oldu. Yani içine bunu doldurup kuruttuğunuzda size direkt bir alüminyum brass ingot verir. Hayır beğenmedim dediniz. Ee, gerçi içinde de yeterince kalmamış ama Hemen şunları eriteyim ben. Birazcık daha olsun içinde. Ayrıca işimi kolaylaştırsın diye birazcık zırh giydim. Fark etmişsinizdir. Tamam, yeterince oldu artık. Ee, şöyle bir alet var. Ve buna doldurduğunuzda dokuz tane ingotlık içine sıvı alır. Ve ağzına kadar dolduğunda bir blok oluşturur. Ve buyurun size bir brass block. Block of aluminium brass. Ve um, R'ye bastığınızda şunu görürsünüz. Yani siz buradan brass ingotları alıp alıp şey yapamazsınız. Um, mesela bunu alıp dokuzunu şöyle bir çalışma masasına koyup bir blok yapamazsınız. Blok yapmak için bile burada eritmeniz lazım. Çünkü mantıklı olan bu. Ve şimdi ben e, masama gittiğimde bunu koyduğumda ve buraya bunu koyduğumda yine bir işe yaramaz. Hayır. Unuttunuz mu? Her şeyi eritmemiz gerekiyor. Her şeyi. Ve yapmak için ise buraya koyuyorum sadece. Demirler bir erisin bakalım. Ben hemen demirler eriyince geleyim. Ayrıca bir şey fark ettiniz mi? Hepsi çok ısınırken birisi çok çok daha az ısınıyor. Ve o da hangisi tahmin edin? Üste kalan. Fırın altta ısı, alttan ısındığı için üsttekine e, ısı gitmiyor. O yüzden yavaş ısınıyor diye yapılmış bir şey. İnanılmaz mantıklı yine. Yani <laughs> çok fazla kullandım o lafı ama. Ve demir eridi. Kırmızı bir sıvıya dönüştü. Tamam, bize bu kadar yeter. O yavaş yavaş erir herhalde. Ya da bug'da kalmış da olabilir. Her neyse. Bu yaptığım şeyi buraya koydum. Daha sonra bunun içine demir akıtıyorum. Daha sonra demir iron pickaxe'im oldu. Ve e, buraya direkt tahta koyamaz mıydık diyorsanız tahtaya bunu koymaya çalışamazsınız. Çünkü normalde bu kadar sıcak bir şey tahtayı yakar kül eder. Mantıklı olan şey bu. Tool binding. Ondan sonra bir de sopasını yaptık mı? Tamam. Ve bu şekilde artık bizim masamıza gidip bunları birleştirmemiz mümkün. Ve pickaxe Reinforced One. Ve artık demirden bir pickaxe'imiz var.
Sonunda yaptık. Ve sadece iki tane demir harcayarak yaptık bunu. E, şunları yaptığımızı saymazsak alüminyumla falan. Sadece iki demir harcayarak bunu yapıyoruz. Ve de unutmayın, Tinkers Construct'taki eşyalar asla kırılmaz. Yani bunu ne kadar kazarsanız kazın asla kırılmaz. İstediğinizde tamir edebilirsiniz. Kolaylıkla. Tamir etme şeyi değişmedi ama değişebilir. Ondan sonra işte ee, hızlanması için modifier ekleyebilirsiniz. Modifier'lara bir daha değineceğiz ayrıca bu videoda vesaire vesaire. Şimdi burada bir sürü değişik silah görüyoruz. Ve yeni eklenenler de var. Mesela short bow, arrow, ondan sonra chisel. Bunlar biz tanıtımı yaparken yoktu. Ve normalde daha fazlası var, sadece bu masada görünmüyor. Peki bunlar neymiş bir bakalım. Öncelikle um, Dagger'ı anlatmamıştım. Dagger. Um, Dagger şöyle bir şeydir. Mesela direkt demirden bir tane dagger alalım. E, sol tıkla da vurulur, sağ tıkla ile de fırlatılır. Bu şekilde. Ve sakın unutmayın, e, bütün itemlarda olduğu gibi Dagger da asla kırılmaz. Yani istediğiniz gibi fırlatın, yaratığa değsin, geri alın. Pek bir şey fark etmiyor. Hatta hemen deneyelim. Spider yazayım. Bir tane alayım. Gördüğünüz gibi geri sekti. Ee, şey. Daha sonra bu şekilde de direkt vurabilirim. Tabi sol tıkla o kadar fazla vurmaz ama yine de uzaktan fırlatarak vurabilirsiniz yani yaratıklara. Şimdi asıl büyük şey, bunları falan daha sonra da anlatacağım, onu merak etmeyin. Fakat yeni bu moda yaylar eklendi. Ve yaylar gerçekten inanılmaz işe yarıyor. Gerçekten. Ee, ayrıca yani bu yaylara modifier de ekleyebiliyoruz. Öncelikle ben size bir modifier'ları anlatayım. Ondan sonra e, geçeriz. Bunda değilmiş. Kapat. Modifier'lar bunda tamam. Modifier e, eşyalarınıza ekleyebileceğiniz şeylerdir. Şimdi eğer elmas ekliyorsanız eşyanıza, bu onun e, maksimum hasarını beş yüz artırır. E, ve eğer emerald eklerseniz maksimum hasarını yüzde elli artırır. Yani mesela atıyorum maksimum hasarı beş yüz olan bir şey için elmas kullanmak mantıklı. Ama maksimum hasarı bin beş yüz olan bir şey için emerald kullanırsanız elmastan çok daha iyi olur. Çünkü yüzde elli veriyor. Redstone hızını artırır. Kazma hızı. Bu gerçekten çok işe yarayanlardan biridir.
Ee, Moss yani yosun, bu kendi kendini onarmasını sağlar yavaşça ve güneş ışığına çıkarırsanız çok daha hızlı onarır kendini. Ee, bu kendi kazdığı şeyi otomatik olarak ısıtmasını sağlar. Mesela demir kazıyorsanız elinize öyle düşer. Taş kazıyorsanız direkt stone olarak düşer vesaire. Bunların da yapılışları bu şekilde. Ee, Lapis Lazuli şans verir. Yani kısaca bir tane kömür kazınca iki tane çıkması falan. O şekilde şeyler. Ee, Quartz. Quartz kılıçlara basılır ve yani kılıçlarda mantıklı olur. Saçma sapan şeylere de basılıyor ama atak gücünü artırır. Vuruş gücünü. Ee, bu ise canavarları yakar ve eklediğiniz her beş tane Blaze Powder için canavarlar bir saniye daha fazla yanar. Ee, bu Nether'daki zenci iskeletlerden <laughs> çıkar ve e, canavarlara vurduğunuzda canınızın dolmasını sağlar. Fakat nadir bir şeydir. Bu. Ee, bunu en iyisi ben size direkt kendi elimle göstereyim. Biraz anlatması zor. Fakat yapılışı bu şekilde. Hmm, Bu reinforced şeyi ekliyor herhangi bir yaptığınız materyale. Reinforced da tabii ki daha zor kırılmasını sağlar. <clears throat> Piston eklerseniz knockback efekti, yani canavarları ileri doğru fırlatma efekti verir ki inanılmaz mantıklı. Yine aynı lafı kullandım. Bu da e, canavarların kafasını düşürmesini sağlıyor. Yani zombi kafası istiyorsanız. Bu örümceklere daha fazla hasar vermesini sağlıyor. Bu undead yazmış buraya. Yani zombidir, iskelettir, bu tip yaratıklara daha fazla hasar vermesini sağlıyor. Yapılışı bu şekilde. Ondan sonra bu da elektrikli çalışmasını sağlıyor. Industrial Craft iki yüklüyse siz de bunu da kullanabilirsiniz. Ve bu da bir tane daha fazla modifier eklemenizi sağlıyor. Bu da aynı şeyi yapıyor. Şimdi e, modifier dediği ne? Her materyalin belli bir modifier sınırı var. Mesela demirden yapmışım ben. En fazla üç tane modifier ekleyebilirim buna. üç tane sadece. Yani onlara daha detaylı geçeceğiz. Tabii ki. Şimdi ben hemen yaylara geçmek istiyorum. Şimdi biraz önce öldürdüğüm örümcekten string aldım. Ben buraya geçerim. Ee, ne gerekiyordu biliyorum ben şey için. Hmm. Bowstring gerekiyor. Yay yapmak için. Şimdi ben bunu bu şekilde koyuyorum. Bunu da buraya koyuyorum.
Fakat bakın, material cost üç diyor. Yani üç tane string'den bir tane bowstring pattern çıkıyor. O yüzden benim bir tane daha string almam gerekiyor. Gel bakalım. Tamam. Ayrı ayrı koyun. Ee, heh, tamam şimdi oldu. <laughs> Bowstring. Ve kendime bir bowstring ürettim. Şimdi e, burada başka ne istiyor hemen bakalım. Bunlardan istiyor. Yani bildiğimiz tool rod. Tool rod olarak istediğimizi kullanabiliriz tabii ki. Mesela demir kullanalım biz. Nasıl olsa demirimiz burada erimiş bekliyor. Değil mi? Demir kullanalım. Bir tane daha. Pekala. Ee, şimdi hemen artık e, üretebiliriz. Şimdi dikkatinizi çekecek bir şey olacak şimdi burada. Şurada draw speed, arrow speed yazıyor. Bu arrow speed e, okun ne kadar hızlı atılacağı, yani ne kadar uzağa gideceği. Draw speed ise ne kadar sürede gerileceği demek. Şimdi e, birkaç tane rod var. Mesela rod yazarsam buraya bir sürü çeşit rod görürsünüz. Hadi rastgele birkaç tane alalım. Mesela cobalt rod alalım. İki tane almamız gerekecek. Ee, ne bileyim, netherrack tough rod alalım. Tough olmaz ama normal rod olacak, doğru. Netherrack rod. İşte wood rod. Slime rod. Cactus rod vesaire vesaire. İstediğinizi kullanırsınız. Fakat bir şeyde dikkatinizi çekmek istiyorum derken benim bowstring'im nerede? Nereye kayboldu? Sildim mi bilmeden? Cidden yok ya. Neyse tamam, şuradan alırım. Tamam. Ee, bunu yaptığımda draw speed bir saniye oldu. Fakat arrow speed de az. Ee, ondan sonra eğer wood rod yaparsam bir saniyede çekiyor. Bir hızında atıyor aynı. Kaktüsle aynı yani. Netherrack'la yaparsam sıfır nokta sekiz saniyede çekiyor fakat çok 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 yavaş atıyor oku. Bunu bir denemek isterim. Um, Cobalt'la yaparsam uzun sürede çekiyor fakat bir nokta iki oluyor. Slime Rod'la yaparsam bir nokta iki fakat çok fazla bir şey fark etmiyor. O yüzden slime gerçekten iyi bir seçim diyebilirim. Şimdi öncelikle demiştik ki hatırlarsanız biraz önce, eğer quartz basarsanız hasarı artar.
Yaptığınız e, eşyaların. Fakat Tinkers Construct'ta dikkat edilmesi gereken bir şey var. Ben bu yaya hasar artırma basarsam hiçbir işe yaramaz. Sadece e, sol tıkla vurursam hasarı artmış olur. Ki kim yayla sol tıkla vurur ki? Yani kısacası hasar artırmaları falan hep bizim okumuza basacağız. Ok yapmamız gerekiyor. Şimdi ok yapmak için neler gerekiyormuş? Hemen şuradan bakarız biz. Ee, şuradan daha doğrusu. Tools'ta olacaktır. Heh, arrow için arrowhead, tool rod ve de fletching gerekiyor. Hemen alalım. Bakalım kaç çeşit fletching varmış. Fletching dört çeşit var. Feather fletching, leaf fletching yani yaprakla yapılıyor. Slime fletching ve de mavi slime fletching. İki tane slime var ya. Bu mod mavi slime de ekliyor. Um, slime'a bakalım. Ondan sonra şu çantamı ben biraz boşaltayım. Şunları silebilirim. Tamam. Um, ondan sonra feather fletching. Um, bu feather fletching için sakın tavuk öldürmeyin. Başka bir mod yükleyin e, tüy almak için veya hile yapın. Evet. Zaten bu mavinin de bundan hiçbir farkı yok. Gece oluyor. Hemen ben bir sabah yapayım. Tamam, sabah olması çok daha iyi.